Şimdi bu maç tabii herkese baktığınız zaman Adana Demirspor'u e, şey yaparlar. Yani böyle hem küçümserler hem de ligin sonunda olduğu için herkes kolay zannediyor ama kolay bir maç değildi zaten. Biz bunun farkındaydık. Disiplini bozmadan, oyunu bozmadan maçın başından sonuna kadar iyi oynadık. Tabii bir ara zorlandığımız anlar da oldu. Onları da atlattık. Sonra devre arası tekrar bir daha <clears throat> konuştuk ve ondan sonra da başka bir e, taktik yaptık. Çok iyi yaptık onu da. Ondan sonra da iyi bir galibiyet aldık. Tabii ki bu galibiyet bizim için yetmez. Çünkü bizim daha çok maçımız var. Çok önemli kritik maçlarımız var. E, şimdi zor rakiplerle oynayacağız. Şimdi ben bu maçlardan çekinirim ama öbür maçlardan içim rahat. İnşallah çok iyi olacak. Sakat arkadaşlarım da gelirlerse, e, o süreçte gelirlerse çok iyi şeyi yapacağımıza inanıyorum yani.
Evet, sorumuz var mı? Var mı? Nail abi var mı? Son. Mustafa, Mustafa abi bir saniye mikrofonu al abi. Hı.
Öncelikle tebrik ediyorum hocam.
Sağ olun.
Ee, merkez orta saha oyuncusu Tolga bu kez stoperde gördük. Tolga'nın stoperde oynamaya devam edecek mi bundan sonraki süreçte, yoksa bu sakatlık sebebiyle mi orada gördük?
E o sakatlık sebebiyle yani zaten bizim baktığınızda stoper Emirhan vardı. Emirhan da milli takımdan geldiği için biraz sıkıntılı olur diye o yüzden e, kararı Tolga'ya verdik. Tolga e, zaten oynadığı bir yer, yani daha önce de oynadığı bir yer. Şimdi eğer Samba gelirse e, mutlaka biz onu e, orta sahaya alabiliriz yani.
Evet, başka sorumuz var mı? Murat abi yok mu? Tamam. Tamam, teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.